Herkese merhaba. Böyle karlı bir günden başlıyoruz işte. Dışarıda kar yağmış. Belki de son karımız. Yani bu senenin olabilir. Mart bacadan bakıyor derler. Hava güneşli ama soğuk. Esiyor. Böyle de çok güzel kar yağmış. Bahçem tabii soğanlarımın üzerine, kişnişlerimi, maydanozlarım, marullarım, sarımsaklarım. Efendim?
Başka bir şey koyacak mı?
Bende yok, sende var mı?
Yok.
Şey kapat, ben onu ayarladım, deterjanı koydum. Sadece fişe bas. Şey, e, şeye bas, düğmesine bas, şaşırdım. Başka hiçbir şey yok. Böyle bu şekil. Çardağım. Tavuklarım içeride. Bir tane daha yağ bitirdik. Gömdük. Başımız sağ olsun. Valla stoklamıştım ben yağları. Yani yağ pahalanmadan önce. Ee, bitti artık. Yapacak bir şey yok. beş tane almıştım. Gittik gene aldık. Bundan üç hafta önce yüz sekiz T L'yken almıştım ben. Böyle çoğu şeyi stoklamıştım önceden. Böyle. Burası fındıklık. Karadeniz Zonguldak Ereğli'nin fındığı e, ilk önce tabii ki fabrikası, demir çelik fabrikası, çileği, fındığı, ondan sonra kömürü, buraların bunları meşhurdur. Şöyle karşı taraf deniz. Size daha güzel bir manzara inşallah bir gün göstereceğim. Şu şekil. Tekrar herkese merhaba. Karlı ve soğuk bir günden. Aslında çok güzel bir güneş var ama esiyor. Düşünsenize ben bu soğukta birazdan e, gideceğim. E, pazarım var. Bugün cumartesi akşam saat dört buçuk beşten sonra ben topluyorum. E, o arada yemeklerimi yapacağım şimdi. Düşünün o soğukta ben karton plastiğimi toplayacağım. Ama mutluyum. İnşallah çıkar. Bazen çıkmıyor. Ee, ben üç senedir cumartesi pazarıyla Kepez pazarını topluyorum. Yarın da pazarım var. Ama tabii ondan önce benim e, yemek yapmam gerekiyor. Çünkü evde iki tane çocuğum var ve akşam bir saat onda on birde malı falan topla boşalt derken onda on birde geliyoruz. Yemeğimin hazır olması lazım. Getir. Biz dedik bugün e, et sote yapalım. Bismillah. Bu şekilde.
Şöyle. Hemen de ısındı. Biz bunu iyice bir yağda kavuralım. Ondan sonra altını şimdi açayım. Yağın sıçramasını istemiyorsak yağın altını kısıp öyle koyacağız. Tabii ki hafif suyu vardı. Yine de sesi çıkar. Çünkü buraların batmasını istemiyorum ben. Sevmiyorum. Hatta bak dünden bir iki tane var. Çamaşır attım. Ondan sonra çamaşırlarım makineye attık. Çocukların okul şeyleri. Herhalde bu gidişle pazartesi olur mu bilmiyorum. Böyle e, bir de bir şey söyleyeceğim. E, bir tane izleyicim şey yazmış. Kapalı sana çok yakışıyor falan yazmış. Teşekkür ederim. E, ben e, normalde açık bir insanım ama tabii çok açık değilim. E, şöyle yani söyleyeyim. E, şalvar çok giyerim ben. E, hatta böyle şey şalvarlar giyerim. Biraz modern yani e, çok seviyorum şalvar giymeyi. Kaç senedir şalvar giyiniyorum? altı yedi senedir. Yani e, başımı da bu işi başladım başlayalı dört senedir. Ondan bir sene önce pazarı toplamıyordum. Normal arabamla topluyordum. E, ondan sonra tabii bu sefer alıştım. Normalde zaten küçüklükten beri yani bizim annemiz, geleneğimiz, göreneğimizde yani başımızı kapatıyoruz. Ee, şey yemek falan yaparken alışmışım yani ben illa bu başım kapalı olacak. Hatta bana bir misafir geldiğinde o saçları yani dökülmeyecek, evet, değil mi? Böyle bir şeyim var. Kendim bile kıldan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Alışmışım, hep toplayacağım yani. Ee, benim çevrem de bilir. Ben kıl böyle saç düştüğü anda biraz e, iğrenen bir insanım. E, alışmışım başımı o şekilde kapatmaya. Dediğim gibi dört senedir de bu işi yapıyorum ve e, o soğuklarda şeyde sanki kulaklarım üşüyor gibi böyle bir toplu duruyor. İş yaparken de kapatıyorum başımı. E, şeye alıştım mesela. Şapka takmaya alıştım ben. Değil mi Ufuk? Yünlü şapkalar böyle. Hoşuma da gidiyor. Kendim de ördüm. Ee, onları takıyorum. Tabii yine de kulaklarım üşüyor, boynum üşüyor. Ne kadar ne yaparsam yapayım. Çok çalışıyorum. Ee, çünkü saat dört buçukta pazara bir başlıyorum. Saat dokuzda onda bitiriyorum. Hiç anlamıyorum onu toplarken. Bir tane plastiğe gidip geldiğimi bilirim on defa. Ee, kartonlarda da yine aynen öyle. Aç, et, koy falan. Tabii yine diyorum işimi gerçekten çok seviyorum. Bir plastik bulduğumda çok mutlu oluyorum. Bir karton bulduğumda çok mutlu oluyorum. Çünkü çalışmayı çok seviyorum. Ondan sonra e, tabii ne oluyor? Ben e, Oralarda da sonuçta pazara giriyorum. Ben her zaman düzgün giyen bir insanım. Nerede nasıl giyineceğimi, nerede nasıl uyuyacağımı bilen bir insanım. Bizim ailemiz, gelenek, göreneğimiz bu şekilde. Biz hala geleneğimizi, göreneğimizi yapan bir insanlarız. Ee, şöyle söyleyeyim, yemeklerimiz olsun, aile geleneğimiz, göreneğimiz olsun, her şekilde devam ediyor. Bu şekilde de olması gerekiyor. Çocuklarıma da aynen o şekilde öğretiyorum. Birlikte sofrada e, oturarak yemek yemeyi, ondan sonra büyüklerine karşı ne olursa olsun anneye babaya karşı saygılı olunması gerekiyor. Her şey yani her şeyi düşünün. Ben hala eskiki e, zamanlardan e, düşünceleri düşünen bir insanım. Öyle de olduğum için hiç kaybetmedim, kaybetmiyorum da. E, bu şekilde mesela ben hala e, bilirler, bana derler sen ne kadar çok dua ediyorsun. Ben her bir şey oldu mu Allah razı olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Ondan sonra e, her şeyde bir şey elime aldığımda Bismillah, Bismillah. Ağzım artık alışmış yani. İnsanlar bana der sen ne kadar çok Bismillah diyorsun, ne kadar çok şükür diyorsun, ne kadar çok Allah razı olsun diyorsun. Ağzım alışmış. Çok da güzel bir şey. Ben böyle mutluyum. Ee, ondan sonra e, şöyle de söyleyeyim. Ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim Ufuk. Hepsini peş peşe. Yani böyle beni tanısınlar diye anlatmaya çalışıyorum. Ama arada unutuyorum. Ee, bir şey diyecektim Ufuk ya. Unuttum. Yani beni çevrem bilir e, genelde. Nasıl giydiğimi, ettiğimi her yer, her yere uyarım ben. Bu şekilde. Başka, buradan Meral teyzeme de çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Böyle.
Akşam
He?
Sevil ablanı söylemişiz.
Ay evet Sevil abla canım benim. Şimdi ben e, biraz geç gelen bir insanım. Ben ara ara çekiyorum yaptıklarımı. Bu benim bir hayatım yani. Aslında benim hayatımı daha da bilseniz e, şöyle söyleyeyim size. E, bunları ben şimdi çekeceğim, gideceğim. Akşam gelip bunu saat sekiz dokuzda yükleyeceğim. Belki de saat on birde yükleyeceğim. Yükleme saat iki saati buluyor. O arada da internetlerden yoğunluğundan Sevil ablanın mesela saati e, izlenme saati mesela akşam koyduğunda ben onu gece on ikide birde izleyebiliyorum ve o zaman yazabiliyorum. Çünkü e, internetler yoğun olduğu için o zaman benim videomu yüklemiyor. E, ve izledim dün akşam. Ufuk hemen yemin ediyorum uzanıyordu Ufuk. Tam gözünü kapatıyordu. O arada Sevil abla Ufuk deyince Ufuk hemen bir yataktan şöyle şeyden çek koltuk yani. Koltuktan şöyle bir kalktı, kalkarken o da duygulandı. Onun da hoşuna gitti. Hatta abinin, eşinin e, de oradan söylentisini duyduk. Allah razı olsun. E, Böyle Sevil abla ya yani ya o benim önüme çıkan bilmiyorum yani yılbaşında ben dedim ki Allah'ım sen benim dileklerimi kabul ettin mi, o hiçbir şey dilememiştim. Güzel şeyler olsun dedim hayatımda. Ben hep güzel şeyler yapmaya çalışırım. Güzel şeyler de yapmak isterim yani böyle. Ee, ne bileyim yani Sevil abla benim için bir şans gerçekten. Çok iyi bir insan. İsmimizi söyledi. Allah razı olsun. Bana dedi ki, bana dedi kaşıkla dedi sana kepçeyle. Çok da istemiyorum. Ee, sadece şöyle bir bin abone yapıp canlı yayınımı açsam. Vallahi hiçbir şeyde gözüm yok. Teşekkür ediyorum Sevil abla. Allah'ım sana çok versin. Bu arada oğlunu gördük eşimle. Allah'ım onu korusun. Ee, Allah ailesini onu böyle sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde Allah'ım ailesine, eşine, annesine, babasına kavuştursun. Bu bir, onun da bir mesleği. Sonuçta bir asker annesi. Sevil ablam ve bütün asker annelerinin e, diyorum ki Allah böyle yardımcılar olsun. Çok da güzel bir şey değil mi Ufuk?
Hı.
Ben ne bileyim ben diyorum ki benim oğlum daha yedi yaşında bile değil. Ufuk getirsene canım benim. Bu hafif biraz şey oldu. yedi yaşında bile değil benim oğlum ne zaman büyüyecekti ben onu askere göndereceğim de evleneceğim de diyor. Çünkü yaşım kırk iki görür müyüm onu da bilmiyorum. Ama ben de çok yeni sahip olmak istiyorum yani çok istiyorum. Böyle Ufuk. Şimdi domatesi biberi koyalım canım getir. Biz bugün böyle bir yemek oğlum istedi. Onun istediklerini yapacağım. Ondan sonra bir de pilav yapacağım yanına. Yemeklerimi yapıp gideceğim. Bunları yıkarım. Daha doğrusu makineye koyarım. Öyle işte. Getir Ufuk. Hatta ben e, başımı kapattığımda, şalvar giydiğimde ya bu şalvarı nereden aldın, ne kadar güzel yakışıyor diyenler var. Teşekkür ediyorum tabii. Severler benim şalvar giymemi. Ya burada zaten herkes onu bir moda yapmış bu arada. Herkes giyiniyor yani şalvar. Çok da güzel bir şey bence. Şalvar çok bence insanı güzel gösteriyor. Kapalı oluyor insanı, rahat ediyor. Tabii ben çok büyük şalvarlardan giyemiyorum. Böyle biraz daha benimki dar kesimli geliyor. Hatta dün üzerimde vardı da. Alacağım da. Gene alacağım kendime. Çok seviyorum şalvar giymeyi. Başımı kapatmayı da seviyorum. Ama kapalı bir insan değilim. Kapanır mıyım bilmiyorum. Kapanırım da. Saçlarım da benim bu arada sarı. Yani çok sarı da değil, kahverengi karışıklı. Böyle. E, nerede ne giydiğini bildikten sonra, oturup kalkmanı bildikten sonra, konuşmanı bildikten sonra e, her şey daha güzel olur değil mi? Yani yoksa açık kapalı hiç fark etmez insanlar için.
Bu arada birine sürprizler başlıyorum. Yavaş yavaş sürprizim var. Ee, birine e, örmeye başlıyorum. İnşallah onları da size göstereceğim. Birisine lif falan örmeye başlıyorum. Çorap, lif. İnşallah bitirdiğimde veya başladığımda da göstereceğim. Hediye kendisine göndereceğim. İnşallah beğenir. Yani ben bu çalış, gerçekten ben çok tempolu çalışan bir insanım. Çok hızlı. Yani bu şeyin arasında yemekler yapıyorum. Ondan sonra el işlerimi örüyorum, tavuklarıma bakıyorum, bahçelerimi yapıyorum. Tabii pandemi insanı birazcık şey yapıyor ama biz gene de çalıştık. Çalışmakta zorundayız. İki tane de çocuğumuz var bizim. Biliyor musunuz ben o kadar çok çalışıyorum ki böyle biraz gelsene canım. Yani günün beş altı saati yürüyerek geçiriyorum. Biz kilolu bir aile değiliz. O kadar hani hamur işi falan görürsünüz. Belki dün o gözlemeden ikisini yememişimdir ben ama eşim çok güzel yedi. Kızım da bir tane yedi. O da çok sevmez e, ekmek şeylerini. Oğlum da zayıftır, kızım da zayıf. E, çünkü biz, ben ve eşim çok çalışıyoruz. E, ve inanır mısınız ben şimdi bugün pazarı toplayacağım, eve geleceğim. Uyuduğumda sabaha kadar uyuyamıyorum. Ayaklarıma kramplar giriyor, daha doğrusu bacaklarıma. Ayrıca rahatsızlığım da var benim. Ama yine de seviyorum. Ben doktora gittim. Dedim ki benim bacağıma çok kramp giriyor. Doktora dedi ki sen çok mu yürüyorsun dedi bana. Ben de evet dedim değil mi? Ben çok yürüyorum ben. Ayaklarımı dedi yukarı kaldırarak yat. Yukarı kalkar mı ayak? Ağrıdan ölüyorum zaten ben. Belimden de ameliyatlıyım. Böyle. Bunu da katalım. Bu şekilde. Şimdi mantarı da katacağım. Biraz da soğanımız da kavrulsun. Nasıl yaparsınız? Öyle, o şekil güzel olur yani herkesin. Bu da bir yemek işte. Allah'ımıza şükürler olsun. Bugün de böyle.
Nurten.
Heh. Ne o?
Tuz katmadır.
Yapacağım, en sonunda bütün hepsini katacağım. Şimdi eğer tuz katarsam olmaz. Kararır mantar falan. Olmaz. En sonunda kapatırken katacağım ben baharatlarını. Bu şekilde. Çünkü mantar da mantarımı da işte soydum üstünü. Zaten temizdi. Akçakoca'dan almıştım. Bak hala suyu çıkıyor. Böyle. Yani kendi şimdi sanki böyle tantuni gibi oldu ha. Vallahi.
Bu şekilde. Pazarda onları çekmemi istiyorlar. Hem de çok istiyorlar. Bugün çekebilirsem, eğer pazar olursa pazarda birazcık çekim yapacağım.
Tabii pazar olup olmadığını da bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz. Çünkü karlı ya. Kar var. Şöyle pirincimi yıkamıştım. Bak sıçrıyor. Misafir var diyeceğim ama pandemide ben öyle çok insanı kabul etmiyorum. Çünkü benim çocuklarım var. Onlara bir şey olursa bakacak kimse yok. Böyle. Biraz da pilav yapalım. Enes'ime, Enes Talha'ma. Anne diyor ben YouTuber olacağım diyor. Bekle geliyorum. Dün şunu aldım marketten. Normalde bunu başka bir yerden gittim sordum. Ee, tabii benim başka var çekim yapmam için şeylerim de bu üçüncü oldu. Bir de büyük tripod alacağım. Allah nasip ederse bir bine geleyim inşallah onu da alacağım. Bilmiyorum, çok memnun kalanlar da var, kalmayanlar da var. Sadece ışıklı ve ayakta duran bir şey var benim yani onda. Sadece ışığı yok. Ee, hep de böyle şeye geliyorum, uygun yerlere geliyorum. Ben böyle çok pahalı şeylere para vermem. Bunu aldım, on iki T L'ye aldım. Markete gelmişti. Bir taneydi. Değil mi Ufuk? Çok güzel. Şöyle al. Ey. Bak dur ötekilerini de göstereceğim. Bekle. Bak göstersene Ufuk. Bir de şöyle bir şeyim var benim. Ee, bu her şekilde büyüyor. Aşağıdan büyüyor ve koskocaman oluyor. Şekil şekil indirebiliyorsunuz. Eğip de yapabiliyorsunuz. E, kamera takabiliyorsunuz. Şimdi bu şekilde yapmış eşim. Ayakları bütün indiğinde büyüyor. Çok da uygun fiyatlarda aldım ben bunları. Bekle Ufuk, geliyorum. Bir de şöyle bir şeyim var. Ee, hatta ben bunu aldığımda bana indirim de yaptılar sağ olsunlar. Bunu her yere bu şekilde takıyorsunuz, dolapların ucuna falan. Bu şekilde telefonu koyuyorsunuz. Normalde de yani illa YouTube çekerken falan değil. Mutfağa takın. Şuraya telefonunuzu koyun. Kafası böyle oynuyor. Her yere şöyle eğiliyor. Şöyle kalkıyor. Koyun istediğiniz yemek falan yapmak istediğinizde çok güzel bir şey. Fiyatı da çok uygun. Ben şu anda ne kadardır bilmiyorum. Şöyle bunlar var. Bunlar da bana zaten çok çok yetiyor. Zaten eşim de kameracı yani.
Ee,
Bu da gidiyor bana. <laughs> Yaşık gel. Ufuk niye bakmıyorsun şehriyeme? Ay ömrümde ilk defa şehriye yaktım. Hemen bunu koyalım. Ya çok da yakmadım da hafif kızardı. Çok kızarmayacaktı. Ben çok unutkan biriyim bu arada. Aygazı açık bırakır giderim yani. Ee, bir de şey de var. Şöyle bir şey. Kalbimde de yani hafif rahatsızlığım var. Ee, anjiyo olmam gerekiyor ama burada değil. Ya Ankara'da ya İzmit'te bana dediler. Zonguldak dediler. Zonguldak'ta olmak istemiyorum. Ee, kalbimde böyle hafif sıkışmalar oluyor. İki defa kalp krizi geçirmişim ama bilmemişim. Bilmemişim değil aslında, ben bildim de işte korkuyorum anjiyo olmaktan. Kısacası niye yaşıyorum ben de anlamadım. Ben niye yaşıyorum ki? Unutkanım, çok unutkanım. O niye bilmiyorum. Şöyle mantarımızı da koyalım. Ben biraz daha acele ediyorum ama yine de günübirlik çekmeye çalışıyorum. Heh, bakın oluyor. beş on dakika sonra olur herhalde. Şöyle bu da kaynayacak. Altını kapatırız onu. Çok az bir şey de salça koyayım mı? Çok az bir şey. Ha? Çok az bir şey derken yani bir yemek kaşığı yarısı koymuşumdur. Şimdi sen çok merak ediyordun ya, tuz koy, tuz koy. Oradan bana tuz koy, tuz koy diyor habire. Ah, çok mu oldu? Karabiber. Ben yapıyorum vallahi, yemek böyle yapıyorum. Başkasını bilemeyeceğim.
<laughs> Buldu.
Buldum vallahi buldum.
<laughs>
Bu arada ben baharatları çok karıştıran bir insanım da. Bu arada bizler yemeğe e, inşallah kişnişlerim büyüsün.
Oy.
Nane de kattım ben azıcık buna. Dur. Biraz çok azıcık da kekik katacağım. Ya katın ya, ne varsa katın işte. Katın gitsin. Aslında lavaş almak lazım. Ay sağlıklı yaşa.
Hep beraber
Aslında lavaş almak lazım. Aynı tantuni gibi oluverdi la bu. Değil mi?
alırız, alırız çarşıyı zaten.
Ne edeceğiz? Çarşıya uğramamız lazım.
Ölmü, ö,
Çünkü lavaşım bitti benim.
ölmeyecek mi?
Ama yapacağız.
Yatağın altında bir sürü kalem buldum ama alamadım.
Enes koymuştur. Geçen dedim Enes'e onları şey yapacağım. Değiştireceğim zaten orayı.
Bu da yatağın altında.
Haftada bir değiştiriyorum ama o diyorum ki Enes kalemleri. Aha bu arada kalemleri Enes atmıyor. Papağan atıyor. Oynuyor ya Enes'le.
Hı hı.
Kaldırıp her şeyi atıyor. Benim bir papağanım var. Ağzına alıp oradan oraya taşıyor. Akşamleyin inşallah size onu göstereceğim.
Temizlenmiş midir?
Temizlenmiştir. Kızım ev temizdi. Sanki Allah Allah temizlenmiş midir?
Hani ya tam altından çıktı.
Olsun. Buradan oraya uçtu. Orada on gün kalmadı. Evet. Canlar bu beş dakika falan bakın hiç su mu katmadım. Bu şekilde oldu. Mantar birazcık pişti zaten yeter. Şöyle bakayım nasıl olmuş diye. Ben bir de hep bakıyorum. Biz kendi kendimizeyiz. Zaten çatal içine sokmayacağım bir daha. Çözülür mü? Harika. <laughs> Böyle. Bakın çekebilirsemse pazarı çekeceğim. Yoksa kaç dakika olacak?
Yirmi üç.
yirmi üç. İstersen durdur. Böyle. Ben bunu altını kısacağım, pişsin. Daha sonra görüşürüz. Evet, benim e, yemeklerimi yaptım ben. Çocuklarıma da meyvelerini doğradım. Çünkü biz her gün onları doğrayıp da veriyoruz meyve yesinler diye. Ondan sonra da yemeklerini yerler. Kızım yemek yani veriyor kardeşine ve kendine. Evet, bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Hiç suyu yok. Kendi domatesin suyu ve kendi sosuyla oldu işte. Burada pilavım da oldu. Çok da güzel oldu. Biz bu kadar bunları yaptık. Ee, daha sonra bakayım eğer pazar varsa çekeceğim. Yani çok insan veya az insan duruma göre yapacağım. Ee, ondan sonra görüşürüz. Evet.
Dayıcım hoş geldin. Bak şu anda bak YouTube'a çekiyor bak ablam. Yani şanslı müşterilerimizden bir tanesi sensin ya.
Evet. Evet, Fransa izliyor, Belçika izliyor, Almanya izliyor.
Elma buradan mı? Nereden istersen. Şu an, şu an dünya bizi izliyor.
Vallahi öyle.
Kaç kilo dayı bu? Bir kilo. Bir. Bir buçuk kilo bir on lira, tamam mı?
Bu da bana yine destek veren, Allah razı olsun. Hem, hem kendi memleketlim, hem kendi memleketlim bana destek veren Fuat kardeşimin tezgahı.
Zaten var ya.
Cumartesi pazarı. Buyurun buyurun.
Bak buradan lirayla tamam mı?
Çok sağ olsun. Hepsi destek veriyor. Birazdan başlayacağım. Ne çıkarsa.
Sen bana bırak. Yok yok.
Nasip.
Tamam, çerez gibi yiyeceksin.
Böyle başlayacağız. Çok az insan var ama.
on altı lira. Bizi çek marka olalım.
Fuat bir şey diyor mu? Bir şey diyor musun?
Ne diyeyim abla biliyorsun yani. Ereğli'nin en kaliteli esnafı biziz. Belki bir lira para Yok.
Evet. Evet. Senden de Allah razı olsun bu arada.
Zaten bir lira para kazanıyoruz.
Görüşürüz.
Buyurun hoş geldiniz.